Bu zamana kadarki bütün gördüğünüz uçakları unutun. Gökyüzünde bir dev hayal edin. Kanatları bir futbol sahası kadar geniş, gövdesi bir gökdelen kadar yüksek. Lockheed CL-1201, tam da böyle bir dev olacaktı. Delice geliyor değil mi? CL-1201, aynı zamanda 22 savaş jeti taşıyabilecek ve 10 adet uzun menzilli saldırı füzesi barındırabilecek bir hava üssü olarak tasarlanmıştı. Düşman topraklarına inmeden, en az 9 kilometre yükseklikte uçarak görevini yerine getirecekti. Soğuk Savaş'ın zirvesinde, Amerika Birleşik Devletleri'nin hava üstünlüğünü sağlamak için tasarlanan bu uçak, nükleer enerjiyle çalışacak ve düşman toprakları üzerinde 41 gün boyunca uçabilecekti. Bu proje o zamanların hava kuvvetleri için bulutlar üstünde bir ev vaat ediyordu. Ancak, bu uçak için düşünülen dikey kalkış sistemi, o dönemdeki teknolojiyle mümkün olmadı ve nükleer enerjiyle çalışması durumunda bir kaza sırasında radyoaktiviteye maruz kalma riski, projenin iptal edilmesine yol açtı. 340 metrelik kanat açıklığı ve 5440 ton taşıma kapasitesiyle CL-1201, sadece bir uçak değil, aynı zamanda bir hava üssü olarak da hizmet verecekti. 41 gün boyunca dünyayı turladığınızı veya olduğunuz yerde döndüğünüzü hayal edin. Ancak, her dev gibi, CL-1201'in de zayıf noktaları vardı. Devasa boyutları ve nükleer enerjiyle çalışması, onu hem teknik hem de çevresel açıdan bir risk haline getiriyordu. Sonuç olarak, maliyeti ve riskleri göz önünde bulundurulduğunda, proje rafa kaldırıldı. Ancak, CL-1201'in mirası, havacılık tarihinde cesur ama başarısız bir girişim olarak yaşamaya devam ediyor. Ancak, bu uçak için düşünülen dikey kalkış sistemi, o dönemdeki teknolojiyle mümkün olmadı ve nükleer enerjiyle çalışması durumunda bir kaza sırasında radyoaktiviteye maruz kalma riski, projenin iptal edilmesine yol açtı. Çift amaçlı tasarım CL-1201, hem lojistik destek hem de hava taşıyıcı olarak iki farklı modelde tasarlandı. Lojistik destek modeli yüzlerce asker ve ekipmanını taşıyabilecekken, hava taşıyıcı modeli 22 savaş uçağını dışarıda taşıyabilecek ve iki havayer mekik taşıma uçağını içeride barındırabilecek kapasiteye sahipti. Gizemli 3. model CL-1201-11 ve CL-1201-13 olarak bilinen iki modelin yanı sıra, hakkında çok az şey bilinen gizemli bir üçüncü model de vardı. CL-1201-12 olarak adlandırılan bu modelin detayları halka açıklanmadı ve spekülasyonlara konu oldu.
Fonik ışıkları bağlantısı 1997 yılında Arizona, Nevada ve Meksika üzerinde geniş çapta görülen ve Fonik ışıkları olarak adlandırılan UFO olayları sırasında, tanıklar tarafından 747'den daha büyük ve gürültüsüz bir uçan V şeklinde tarif edilen nesnelerin CL-1201 ile bağlantılı olabileceği iddia edildi. Lockheed CL-1201, havacılık tarihinde bir hayal olarak kalsa da, geliştirilmesi planlanan teknolojilerin bazıları, sonrasında başka uçak projelerinde kullanılmıştır. Böylece, CL-1201'in ruhu, günümüz havacılık teknolojilerinde yaşamaya devam ediyor. Lockheed CL-1201, gökyüzündeki dev, gerçekleşmeyen bir rüya olarak hafızalarda yerini koruyor. Bu bilgiler, CL-1201'in sadece bir uçak projesi olmanın ötesinde, dönemin teknolojik ve stratejik vizyonunu yansıtan bir simge olduğunu gösteriyor. Nükleer enerjiyle çalışan ve günlerce havada kalabilen bir hava taşıyıcısının fikri, o zamanlar için bile oldukça ileri bir düşünceydi. Ancak, proje hiçbir zaman gerçekleşmedi ve havacılık tarihindeki en büyük ne olabilirdi sorularından birini bıraktı. Peki siz arkadaşlar bu soruların cevabını ilerideki teknoloji gelişmeleri, yapay zeka ve birçok endüstriyel gelişimle bu anlattıklarımız tıpkı bir tekerin icadı gibi sadece zamanın tarihini yansıtan hikayeler ve görseller olarak mı hayatımızda kalacak? Yoksa yıllar geçse de tüylerimizi diken diken eden çağın bizde bıraktıkları izler olarak mı görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.